Ben Nesli Akkuş, iki bin bir yılında İngiltere'ye geldim. İngiltere'ye geliş amacım Ben Nesli Akkuş, iki bin bir yılında İngiltere'ye geldim. Ondan daha önce Türkiye'de bir dört yıllık kadar bankacılık deneyimim oldu. İngiltere'ye geliş amacım kendimi biraz daha geliştirip tekrardan Türkiye'ye dönüp bankacılık sektöründe devam etmekti. Bankacılığı seviyorum, muhasebe alanını seviyorum. Ondan sonra özel sebeplerden dolayı İngiltere'de kalmaya karar verdim. Tabii kalmaya karar verdiğim zaman muhasebe üzerine gitmek istedim bankacılıktan ziyade. iki bin altı yılında Ada and Co'yu kurdum. iki bin altı yılından beri tek başıma işletmekteyim. iki bin on dokuz yılına kadar Ada and Co'yu biraz küçük bazlı tutmak istedim. Severek yaptığım bir işti. iki bin on dokuzdan sonra özellikle Covid'in etkisi, Brexit'in etkisi işlerimiz gelişmeye başladı. Tabii bununla beraber bir fırsat doğdu diyelim. Onunla beraber işlerimizi geliştirdik. Yeni yerimize taşındık. Burada yeni bir ekip kurduk kendimize. Şu anda ekibimizle beraber çok güzel bir şekilde çalışmaktayız.
Tebrik ediyoruz efendim. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz efendim. Sizden de bir konuşma isteriz.
Bu ödülü e, bu hayatta tek başına hayatta tutunmaya çalışan bütün kadınlar adına almak istiyorum. Sheffield civarındaki tek Türk muhasebeci biziz. Müşterilerimiz İngiltere genelinde, yani aslında Sheffield'deyiz ama müşterilerimiz sadece Sheffield'de değil. Şöyle de söyleyebilirim, müşteri portföyünün yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu Sheffield civarından olmakta ama kalan yüzde yetmişten fazlası Sheffield dışından gelen müşterilerimizdir. Aberdeen'den gelen müşterimiz var. Türkiye'de olan müşterilerimiz var. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunlar hep referans üzerine bize gelen müşteriler. Yani Ada and Co'da normalde bir muhasebe firmasının vermesi gereken bütün hizmetleri yapıyoruz. Özellikle de işletme kuruluşları, işletmelerin çalışanları, employee'ler, corporation tax'ları, limited şirketlerin kurulumu, self-employed'lar, bunların yıllık vergi bildirimleri, K D V bildirimleri. Yani muhasebe alanında aklınıza gelebilecek her türlü işlemleri biz kendilerine veriyoruz. Dediğim gibi müşteri portföyümüz genelde büyük çoğunlukla Türk müşterilerden oluşmaktadır.
Vize üzerine bize danışan müşterilerimiz oluyor. Vize üzerinde biz onlara yardımcı olmasak da vizeye bağlı olaraktan gerekli sunulması gereken muhasebe evraklarını biz hazırlıyoruz. Yani Ada and Co'nun farkı nedir derken bir takım kurmaya çalıştık burada. Takımımız çok güzel. Onlarla beraber e, güvenilir hizmet vermeye çalışıyoruz. İngiliz arkadaşlarımız var, e, farklı kültürden olan arkadaşlarımız var, Türk arkadaşlarımız var. E, müşterilerimizden duyduğumuz e, en rahatlatıcı yanıtlardan biri de onlara zamanında dönüş yaptığımız, işlemlerinizi en kısa zamanda yaptıklarımızdır. E, o yüzden bize de güvendikleri için bir güven içinde e, konuşabiliyorlar. Çok rahat e, her türlü dertlerini anlatabiliyorlar. Burada bir aile gibi olduk zaten kendileriyle. Çok rahat konuşabiliyoruz. O yüzden çok rahat işlemlerini yapabiliyoruz. iki bin on dokuzdan sonra işlerimizin büyüme sebebi bir anlamda da Brexit ve Covid'den dolayı oldu. Özellikle Brexit döneminde Ankara Anlaşması'yla başvuran çok fazla müşterimiz oldu. Tabii Ankara Anlaşması'yla gelenlerin hepsi Londra'ya gelmedi. İngiltere geneline geldi. Her şeyleri sıfırdan başladılar. Bir eğitim amaçlı her şeyi tek tek anlatmaya çalıştık. Bir dil bilmedikleri tamamen yabancı bir ülkeye geliyorlar ve tamamen bir iş kurmaya çalışıyorlar. Sıfırdan hayat kurmaya çalışıyorlar. Onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Ee, tabii bu arkadaşlara en büyük verebileceğimiz e, tavsiyelerden biri özellikle e, şu anda işletmelerini açtılarsa bu işletmeler için en gerekli olan, en önemli olan şey sigorta yaptırmaları, sigortalarını yaptırmaları, banka hesaplarını açtırmaları ve bir muhasebeciyle çalışmaları. Çünkü işlemler başlamadan daha sonra vize işlemlerinde uzatmaya başvurdukları zaman çok sıkıntı yaşayabiliyorlar. Geriye yönelik çok zor oluyor evrakları toparlaması. Evraklarını düzenli tuttukları sürece, her türlü işlemlerini düzenli tuttukları sürece bir vize konusunda sorun yaşayacaklarını zannetmiyorum. Bize gelen Türk müşterilerin çoğunluğu ne kadar yıllarca burada da olmuş olsalar İngilizce'de bir sorun yaşayabiliyorlar. Ama bunu sadece Türk müşteriler için söylemek istemiyorum. Yani bizim İngiliz müşterilerimiz de var ve onlar da bu H M R C'nin vermiş olduğu yasal dili kullanamıyorlar. Bazen çok zorluk yaşıyorlar ve biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bizim İngiliz müşterilerimiz de çok fazla var. Yani çok farklı kültürlerden gelen müşterilerimiz de var. Onlara da her türlü şekilde anlatmaya çalışıyoruz. E, Türklere anlatırken bir tık daha rahat anlatabiliyoruz. Çünkü Türkiye'de de bu verginin bir karşılığı var. Ama İngilizlere anlatırken biraz zorlanabiliyoruz. Yani muhasebeciyi seçmek e, derken şöyle diyebilirim. E, genelde bazen fiyata bakıyorlar. İşte fiyat ucuz neredeyse oraya gidelim diye. E, fiyata bakmamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü en önemli olan deneyimdir. Eğer muhasebecinizde yeterli deneyim varsa onlar size her türlü yardım edebilecektir. Yani muhasebeci, bir muhasebeciye gidersiniz, e, bu e, Yeni mezun olmuş arkadaşları kötülemek anlamında değil. Gerçekten onlar da işini yapıyordur ama deneyim olmadığı için muhasebeye gelen bir müşterimiz oluyor. Çok basitinden bir örnek vereyim. Bir işletme açıyorlar. Çok güzel iki üç sene işletmelerinin hesaplarını yapıyoruz falan. Ama iki üç sene sonra işler, kendi işleri büyüdükçe kendi işlemleri de karmaşıklaşmaya başlıyor. Bu sefer daha bir e, bilgiye ihtiyaç oluyor. Daha bir ekstra deneyime ihtiyaç oluyor. Orada bir tıkım e, e, zorlanabiliyorlar. Yani Ada and Co olaraktan yeni muhasebeci tutacak arkadaşlarımıza bizim tavsiyemiz genelde deneyimlerine bakmaları. E, o muhasebecinin deneyimi var mı? İngiltere kurallarına ne kadar hakimler? Ee, özellikle de dil konusunda da yardımcı olabiliyorlar mı ve telefonlara <laughs> çıkabiliyorlar mı? Daha demin dediğim gibi mesela bizim burada Türk arkadaşlarımız var. E, müşterilerimiz özellikle o konuda bizden çok memnunlar. Telefonlara anında dönüş yapabiliyoruz. Anında yapamasak bile en geç yirmi dört saat içinde kendilerine dönüş sağlamaya çalışıyoruz. E, çok karışık konularda tabii ki biz kendilerine e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, uzun sürebilecek konularda onlara kendilerine bilgi veriyoruz. Her adımda bilgi vererekten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Covid döneminden sonra biz gerçekten her hafta sonu dahil olmak üzere çalıştık. Şükür diyelim artık bu son zamanlarda biraz yavaş yavaş hafta sonlarımız bize kalmaya başladı diyebiliriz. Çok emek verdik, çok özveri verdik. Onun karşılığında aldığımıza inanıyorum. Çünkü müşterilerden duyduğumuz memnuniyetler bizi çok mutlu ediyor. Bunlar için çalışıyoruz <laughs> zaten. O yüzden seviniyoruz. İngiltere'ye gelip de mesela muhasebe üzerinde çalışmak isteyen arkadaşlar oluyor. Onlara tavsiyem şöyle olabilir. Devamlı kendilerini geliştirmeleri, devamlı eğitim almaları. Çünkü her ne kadar her şeyi biliyorum dediğiniz anda bile kanunlar değişiyor. Devamlı o değişime adapte olmak gerekiyor. En büyük tavsiyemiz tabii ki devamlı eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimlerle beraber biz de devamlı burada eğitime önem veriyoruz. Eğitime çok önem verdiğimiz için arkadaşlarla devamlı eğitimlere katılıyoruz, seminerlere katılıyoruz. Bunlar çok fazla bizim bilgi dağarcığımızı geliştiriyor. Yani ne kadar deneyimli de olsak hiç kimse her şeyi bilemez. Onun üzerinden biz kendimizi şu an için İngiltere'de çok fazla bir bilgiye sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii on kişilik bir ekiple çalıştığımız için onların da kendilerini katmış oldukları bilgiler oluyor. Evet, vergi yılı olaraktan şöyle söyleyebiliriz. Vergi yılı İngiltere'de şahıslar için beş Nisan'dan beş Nisan'a geçiyor. Yani altı Nisan'da başlıyor, beş Nisan'da bitiyor. Bittikten sonra da sizin tax bildirimini yapabilmeniz için bir sonraki yılın otuz bir Ocağı'na kadar zamanınız var. Tabii bu arada otuz bir Ocak'a kadar da verginizi ödemeniz gerekiyor. Eğer ki her sene düzenli olarak bildirim yapıyorsanız ve e, yıllık ödemeniz gereken vergi miktarı bin pound'un üzerinde ise normalde yıl içinde de bir ilk taksit ödemeniz gerekebiliyor Temmuz ayında, otuz bir Temmuz'da. Şirketler için de durum farklı. Şirketler için de şirket açıldıktan sonra on iki aylık bir dönem var. on iki aylık dönem bittikten sonra da dokuz aylık bir dönem içinde bu hesapları hazırlayıp bildirmeniz gerekiyor. E, şirketlerde şöyle bir durum olabiliyor. İlk şirketi açtığımız zaman e, biz genelde şirketin hesap tarihlerini değiştiriyoruz. Çünkü genel bilinen bir kural var. İşte beş Nisan'dan beş Nisan'a dediğim için P sekizlerin hazırlanması, yıllık bildirimlerin yapılması genelde beş Nisan'dan beş Nisan'a hazırlandığı için şirket hesaplarını da biz o döneme denk getirmeye çalışıyoruz. Genelde otuz bir Mart dönemi diye yapıyoruz. O zaman çok daha rahat oluyor. Hem müşteriler için hem bizim için. otuz bir Mart dönemi olduğu zaman biliyoruz otuz bir Aralık'a kadar hesapların yapılması lazım. otuz bir Aralık'a kadar da şirket kurumsal vergisinin ödenmesi gerekiyor. Bir de bizim V A T hesaplamaları oluyor genelde. V A T derken de bu da Türkiye'de K D V anlamına geliyor. Bunlar da genelde üç aylık dönemler halinde yapılıyor. Tabii farklı hesaplama dönemleri de var. Annual Accounting Scheme falan diye. Biz genelde üç aylık dönemleri tercih ediyoruz. Onların üzerinden gidiyor. Yapıldıkça da biz kendilerine bildiriyoruz. İşte şu dönemde ödemeniz yapılacaktır diye. Vergi dilimlendirmesi şahıslarda yıllık kazancınız on iki bin beş yüz yetmişi geçiyorsa vergi dilimine giriyorsunuz. Ondan sonra da yüzde yirmi oluyor. E, tabii ki elli bin iki yüz yetmiş yani on iki bin beş yüz yetmiş birden sonra elli bin iki yüz yetmiş pound'a kadar kazandığınız her vergi, her gelir için yüzde yirmi vergi ödüyorsunuz. elli bin iki yüz yetmiş geçtikten sonra da yüzde kırk ödüyorsunuz. Ondan sonra da yüz elli bin pound'u geçtikten sonra da yüzde kırk beşe geçiyor. Ee, burada şöyle bir durum var. Ee, bazı müşterilerimiz geliyor. En büyük sorulardan biri. Ben kendimi iki yerde part-time göstermek istiyorum. Vergi ödemek istemiyorum. Biz onlara kendilerini anlatmaya çalışıyoruz. İki yerde kendinizi ayrı ayrı bin pound, bin pound gösterdiğiniz zaman bu sizin toplam verginiz. iki bin pound'a denk gelmektedir. Vergi dilimine giriyorsunuz. Çünkü yıl sonunda toplam geliriniz on iki bin beş yüz yetmişi geçecektir. Ee, çok eskiden H M R C'nin çalışma sistemi şöyleydi. Biz yıllık bildiriyorduk maaşları. Tabii dönem içinde fazla vergi ödemiş olanlara yıl sonunda e, vergi iadesi yapılıyordu. Ama şu anda H M R C sistemlerini çok hızlı bir şekilde e, adapte ediyor. Eğer ki örnek veriyorum Eylül ayında bir işe başlamışsınız, emergency tax koduyla başlamışsınız, çok fazla vergi ödüyorsunuz ve Mart ayı geldiğinde çok fazla bir vergi ödemişseniz bunu H M R C size iade edecektir. Ama şöyle bir durum var. Eylül ayında siz bir işe başlıyorsanız ve o iş yeriniz gerçekten H M R C'den evrakları alıyorsa Ekim ayında zaten H M R C onlara bir tax vergi kodu göndererekten tax kodu göndererekten e, o vergi diliminizi ayarlıyor siz. Eğer ki Mart ayına kadar ekstra bir vergi ödemişseniz Nisan ayından sonra da H M R C sistemlerini e, update yaptığı zaman genelde Haziran-Temmuz ayı gibi size iadesini yapıyor. Eğer bir tax hesabınızda varsa zaten Government Gateway'den kendiniz girip onu geri iade alabiliyorsunuz. E, yıllık vergi dilimlerinde bir de şöyle bir olay oldu. National Insurance Contribution'larında devlet bir indirime girdi. E, Temmuz ayından itibaren daha az National Insurance ödedikleri için bu tabii kendilerine ekstra bir gelir olarak yansımaya başladı.